Uzun bir aradan sonra Gereği Düşünüldü'ye hoş geldiniz. Bugün konuğumuz saygıdeğer üstadımız Avukat Abdülhalim Yılmaz. Kendisi bilhassa göç hukuku ve insan hakları hukuku alanında Türkiye'de öne çıkan isimlerden biri ve bugün de göç hukukunda, göçmenler alanında son dönemlerdeki bazı önemli gelişmeleri, kamuoyunu da son derece meşgul eden önemli gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Umarım iyisindir.
Sağ olasınız. Umarım siz iyisiniz. Teşekkür ederim.
Özellikle biz de takip edebiliyoruz. Akademide olsak da avukat çevreden göç hukuku alanında çalışanlar epey zorlu günler, haftalar hatta aylardan geçiyor. Herhalde sizin için de durum çok farklı değildir.
Her zaman bir zorluğu var.
Evet.
<laughs> Sadece zamanla değişiyor. Şimdi tabii o zamanla değişen zorluklarla uğraşıyoruz.
Ama bu zorluk son zamanlarda arttı mı biraz, bize mi dışarıdan öyle geliyor?
Yani ben biraz daha olayların içinde olduğu için çok onun yargılamasını yapmam biraz zor ama belki zamana göre değişiyor sorunlar. 10 sene önceki sorunlar çok daha ciddiydi veya kanuna ilişkindi, yasal düzenleme ilişkindi. Sonra aradaki dönemler olağanüstü hale ilişkindi. Şu andaki konuştuğumuz meseleler yakın dönem işte Uygur meselesi var, Suriyelilerin geri dönüşü, zorla gönüllü geri dönüşler ya da arada hukuksuz sınır dışı etmeler var, idari gözetimdeki sorunlar var. Benzer sorunlar yani aynı gibi görünüyor ama sanki arada değişiyor, ondan ben de çok emin değilim. Fakat sürekli sorun yaşayan, insan yaşadığı her yerde sorun olduğu için o sorunlarla uğraşmaya devam ediyoruz.
Anladım. Evet. Son dönemlerde Göç İdaresi'nin adının karıştığı, hatta adının karışmasıyla kalmayıp Göç İdaresi'nin bizzat sosyal medya üzerinden tepki verdiği, avukatların insan hakları STK'ların içine girdiği bir tartışma yığını var. Ve herhalde doğru tabir bu olacak.
Evet.
Belki bu yüzden bana son zamanlarda daha göze batar, daha sorunların arttığı gibi bir imaj bana veya dışarıda kamuoyunda bu işi izleyenlere yansıdı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii içeride bu işi yoğun yapanlar açısından zorlukların mukayesesi farklı parametrelerle olabilir. Hatta geçen hafta artık bu tartışmaların pik yaptığı bir hadiseyi yaşadık. Hatta bu programı da tertip etme konusunda bizi iten belki de temel güncel gelişme bu. Umarov isimli Özbekistanlı, yani Umarov soyadlı daha doğrusu Özbekistanlı bir göçmenin geri gönderme merkezinde gördüğü son derece kötü muamele veya gördüğü iddia edildiği son derece kötü muamele neticesinde hayatını kaybetmesi ciddi bir alevli tartışmaya yol açtı.
Evet.
Öyle ki Göç İdaresi son zamanlarda artık alıştığımız gibi ve daha sık gördüğümüz gibi bir açıklama yayınlandı. Sonra bu açıklama tekrar tartışıldı. Buradan başlayabiliriz. En son yaşadığımız ve kamuoyuna mal olmuş vaka bu. Elbette duymadığımız bir sürü hadise yaşanıyor olabilir ama bu hadise hakkında yakından bilgi sahibi misin? Ne oldu? Bir dezenformasyon var mı? Bu işi nasıl diyeyim Umarov cephesinden savunanlar veya Göç İdaresi tarafında.
Hı. Umarov'un avukatı ben değilim ama tanıdığım meslektaşlar, avukat arkadaşlar onların avukatını yapmıştı, ailenin avukatlığını.
Evet.
Aslında Umarov meselesi bize şunu gösteriyor. Bir, Göç İdaresi'nin göç olayına insani bakışının ne kadar eksiye düştüğünü gösterdiğini düşünüyorum. Şöyle ki, normalde biz işte bundan yaklaşık bir ay önceki Alişer Tursunov isimli Özbey'in idare mahkemesi kararına rağmen zorla Özbekistan'a gönderilmesini, sınır dışı edilmesini ve gözaltında sağlıklı haber alınamaması konusu yaklaşık işte 2-3 hafta boyunca konuşuldu ve Göç İdaresi buna ilişkin haberleri basın açıklaması yaptı. Muğla Ula Geri Gönderme Merkezi de küçük bir geri gönderme merkezi ve orada yaklaşık 7 aydır idari gözetimde bulunan Umarov Soy isimli Özbek göçmen aynı zamanda kalp hastası, yakın zamanda kalp ameliyatı olmuş ve kalp krizi geçirerek öldüğünü biliyoruz. Kötü muamele konusu böyle bir iddia duymadım. Onu en azından düzeltmemiz gerekir.
Aslında kötü muameleyi belki ben yanlış kullandım.
Kötü muamele şu şekilde.
Kötü muameleden kastım buydu. Şundan ötürü kötü muamele dedim.
Haksız yere 7 ay boyunca eğer
Haksız yere tutulmasının da ötesinde hani kronik kalp rahatsızlığı olduğu bilgisinin otoritelere, yani göç idaresine, oradaki geri gönderme merkezine iletildiği, buna rağmen tedavinin veya vakitlice tedavinin reddedildiği, bu işin sürüncemede bırakıldığı şeklinde hani bir ihmali kötü muamele anlamında söyledim.
Evet. Evet. Bunu belki bizim izleyiciler için de bir düzeltme babında söyleyeyim.
Evet.
Kötü muamele dediğimiz şey sadece bir kişiye kaba fiziksel şiddet uygulaması değildir. Aynı zamanda o kişinin insan onuruna yaraşmayacak koşullarda tutulması, özgürlüğünden yoksun bırakılması, o da bir çeşit kötü muameledir. Yani bir insana yakışmayacak bir ortamda tutarsanız, fiziki koşullarda tutarsanız, yemeğini düzgün vermezseniz, içme suyunu vermezseniz ama aynı zamanda o kişi bütün hareket serbestliğine kısıtladığınız zaman o insana yine kötü muamele etmiş olursunuz ki Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konuda birçok kararı da var. Muğla olayına geldiğimizde aslında Muğla geri gönderme merkezi ben birkaç defa ziyaret ettim. Nispeten küçük bir yer ve diğerlerine nispetle benim görebildiğim kadarıyla göçmenden daha rahat olduğu bir yer. Bu konuda ben bir tereddütte bulunmuyorum. Ancak buradaki esas problem Göç İdaresi'nin son 2 yıldır idari gözetimi bir otomatik uygulama, otomatik tedbir haline getirmesi. Yani kişinin ailesi var, daha önce ikamet almış, idari davası devam ediyor, hakkında bir soruşturma yok, kalp hastası, kalp ameliyatı olmuş ve siz bu kişiyi yine tutmaya devam ediyorsunuz. Bu aslında bir ceza hakiminin önüne gitse kriminal bir vakadan dolayı bile bu kişiyi tutmaması gerekir. Ancak Göç İdaresi geri gönderme merkezlerine bir ceza merkezi gibi sanki görüyor ve o kişileri tuttuğu zaman da bir cezalandırma gibi görüyor, hissine kapılıyoruz ve dışarı yansıma.
Bu arada idari gözetimi de izleyiciler için açalım. İdari gözetim aslında adli kontrol gibi bir şey değil. Bilakis geri gönderme merkezi denen bir nevi gözaltı merkezini de tutuklama, yani aynen idari versiyonu, yabancılar için olan versiyonu.
Tutuklama. Ve tutuklama gibi, yani tutuklamanın sadece idari olanı. Çünkü o kişi aynen kişinin dış dünyayla irtibatı kopuktur.
Evet. Evet.
Avukatıyla, ailesiyle görüşebilir. Sadece telefonla dışarıyla görüşebilir.
Haliyle ciddi bir sağlık rahatsızlığı olan birinin kalması için uygun bir ortam değil.
Ceza bir şekilde tutulması kesinlikle değil. Hele ki kalp hastasıysa, ciddi bir hastalığı varsa ki buna benzer maalesef başka örneklerde hala tutulmaya devam ediyor ve hala da buna benzer olayların yaşama ihtimali çok yüksek. Göç İdaresi eğer geri gönderme merkezlerinde bu şekildeki hasta, ağır hasta kişilere, çocuklu kadınlara, engelli olanlara, yaşlı olanlara tutarsa veya tedaviye ihtiyaç olanları tutmaya devam edip de eğer bunu yeterli bir şekilde tedavisini yaptırmazsa, gerçi devlet niye o kişinin tedavisini yaptırsın ki? Serbest bıraksın, o kişi kendi tedavisini sağlasın. Oradaki Göç İdaresi'ndeki memur da en azından kendi işini düzgün bir biçimde belki yapabilir. Şunu da ifade etmem gerekir. 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nun 57. maddesi 4. fıkrası, 57A maddesi ve bununla beraber çıkarılan idari gözetimi alternatif tedbirler yönetmeliği var. 2022'de zannediyorum çıktı.
Evet, ben de onu soracaktım. Yani idari gözetim zorunlu mu?
Buradaki temel zorunlu değil. İşte temel amaç bu.
Evet.
Kanun diyor ki sahtecilik yapmışsa, terör şüphesi varsa, kamu düzenini ciddi şekilde ihlal ediyorsa ve başka bir tedbir bulamıyorsan, zaruri bir durum varsa buna idari gözetim uygula diyor. Ama şu anda tam tersine. Mesela terke davetle veya herhangi bir imza yükümlülüğü serbest bırakılması gereken vize ihlali, ikamet ihlali, buna benzer olabilecek en basit idari durumlarda dahi Göç İdaresi bu insanları 7-8 ay tutabiliyor, bir yıla yakında tutabiliyor. Ve maalesef daha sonra bu kişiler davaları kazandıkları zaman da bir pardon ya da bir tazminat falan da söz konusu değil. Hesap veren olmayınca, o kişilere zarar da giderilmeyince bu uygulama giderek arttırılıyor.
Uygulamanın arkasında ne olabilir?
Hı.
Yani acaba şöyle bir endişe mi var? Türkiye'de bir göçmen meselesi de son 2-3 yılda bırakırsak bir daha bulamayız, tutalım.
Yok, bunun tek iki kelimeyle ifade edeceğim. Yok, bunu şöyle söyleyeyim. Göç İdaresi insani bir bakış açısıyla sadece güvenlik perspektifiyle yönetiyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Hiç uzatmaya da gerek yok. Net bu.
Anladım. Peki son olayda, yani Umarov olayında evet davanın avukatı değilsin ama hem avukatları, vekilleri tanıyorum dedin hem de genel olarak takip ettiğine eminim.
Evet. Hı. Hı.
Göç İdaresi'nin açıklamalarını da görmüşsündür.
Evet.
Yani bir nevi savunma açıklaması yaptılar.
3 tane açıklama yaptı.
Birden fazla açıklama yaptılar.
Evet, evet.
Peki onu nasıl değerlendiriyorsun?
Göç İdaresi'nin yaptığı basın açıklamaları ve ilgiler hakkında yaptığı suç duyurusu ile aslında düzgün bir diyalog ve halkla ilişkiler süreci yönetmediğini gösteriyor. Bunu net olarak ifade edebilirim çünkü İçerik olarak söyledikleri şöyle.
Peki içerik olarak yani bu olay özelinde
Yani zaten diyor ki işte bu biz kalp hastası olduğunu biliyorduk, ameliyat yaptırdık, zaten hastanede vefat etti diyor. O zaman şu soruyu sormak lazım. Bu kişinin ailesi var, daha önce ikameti var. İdari davası devam ediyor ki sonra da kazanmış zaten vefatından bir gün önce mi sonra mı neyse.
hadi ya ben bilmiyordum bunu.
Tabii idari davayı da kazanmış. Sınır dışı kararı da iptal olmuş tabii ki.
Sınır dışı iptal kararı. Aa.
Muhtemelen o olaydan öncedir ama tabii gerekçesi biraz geç yazılmıştır. Devlet, kamu makamları, göç idaresi bu kişiyi tutmak zorunda değil. Net. Kanun bu şeyi vermiyor. Yani bu zorunluluğu vermiyor. Tam tersi diyor ki 57'ye 4, 57A diyor ki her ay düzenli bir biçimde bu kişilerin durumları değerlendirilir. Eğer bir zorunluluk yoksa bu kişiler idari yükümlülükle serbest bırakılır. Yani belli bir ilde ikamet etmek, imza vermek, bazen teminat vermek, bazen dijital imza vermek, yani yer bildiriminde bulunmak ya da elektronik kelepçeye kadar bu işin yolu var. Ama dediğim gibi Göç İdaresi bunu hatta teminatı bile çoğu zaman kabul etmiyor. Şu an mesela ben WhatsApp gruplarında son bir aydır şunu takip ediyorum. Bütün avukatlar bile soruyorlar. Bu seneki teminat miktarı ne kadar? O kadar az uygulanıyor ki ya da hiç uygulanmıyor ki avukatlar, bu işle uğraşan avukatlar ne kadar miktar yatırmaları gerektiğini kabul edilmesi halinde tabii ki bilmiyorlar ama Göç İdaresi zaten diyor ki ben duruma göre bakarım, kabul ederim ya da etmem.
Bilinmiyor bile.
Biraz o inisiyatif kendisi de ve çoğunlukla da kabul etmediği anlaşılıyor gördüğüm kadarıyla.
Anladım.
Ama burada önemli olan şu. Bu sonuçta sığınmacı, göçmen ya da Türkiye'ye sığınmış olan kişiler haklarında bir iddia olması halinde bu güvenlikle ilgili olabilir, soruşturma ilgili olabilir, kamu düzeni tehditle ilgili olabilir. Bunlar yine de insan. Kriminal bir vaka değil. Kriminal vaka olsa zaten cezaevine gidecek ki cezaevinin şartları cezaevinde kalanların ifadesi ve daha sonra geri gönderim merkezlerinde kalan yabancıların ifadesiyle söylüyorum. Ben geri gönderim merkezinde kalacağım ama cezaevinde kalsam daha iyi.
Bu da çok önemli bir şey.
Şartları daha uygun.
Yani cezaevinin şartları fiziken geri göndermeden de
Bunu hem cezaevinde hem GGM'de kalan kişiler fiziken maalesef daha kötü. Bu arada bizim bu bütün söylediklerimiz de bireysel vakalar hariç şartların kötü olmasından kaynaklandı. Yoksa tabii ki yani darp etmek, fiziksel olarak kötü muamelede bulunmak, dövmek şeklinde vakalar var ama hani bunu yaygın ya da sistematik olduğunu söylemek doğru olmayacaktır. Kaldı ki Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu TİHEK gibi kurumlar ara ara raporlar yayınlıyorlar. O raporlarda biraz daha ciddi olsa, daha detaylı olsa ve kurum üzerinde daha olumlu sonuçlar doğuracak şekilde olsa daha iyi olacaktır. Ama biraz daha hani dostlar alışverişte görsünden ziyade biraz daha kurumu iyileştiren, uygulamaları iyileştiren bir sonuca gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu olaydan önce de çok kısa bir süre önce değil ama çok da uzun bir süre önce değil. Yine benzer bir tartışma, alevli tartışma ortamı doğmuştu.
Hı hı.
Yine Göç İdaresi tekrar tekrar açıklamalar yapmıştı.
Evet.
Uygur meselesi vardı. Bir de tabii Uygur meselesi olunca hani Uygurların işte Türk olması, bu şekilde ifade etmek istemem ama realitede bu yani toplumunda atıyorum bir Arap göçmene, bir Afgan göçmene bir mağduriyet yaşadığı zaman duyduğu empatiyle bir Uygur'a yaşadığı zaman duyduğu empati farklı oluyor.
Evet. Hayır, Türk din. Hı hı.
Genel kamuoyundan bahsediyorum.
Maalesef. Evet.
Yani böyle bir durum var. Tabii böyle bir durum olunca da tartışma daha hızlı alevleniyor. Göç İdaresi belki biraz daha baskı altında hissediyor. Her neyse yani o Uygur meselesini veya meselelerini hatırlarsın diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O neydi? Orada da çünkü bir iade edildi, edilmedi. Aslında karar çıktı, çıkmadı.
Hı hı.
Yok dedi, mahkemeye attı topu Göç İdaresi, mahkeme başka bir şey.
Hı
Yani orada bir karmaşık durum vardı. Hem o olayı bir tazelemek adına ben bile detaylarını unuttum.
hı.
Hani bir olayın kısa özetini rica edebilirim.
Tabii ki.
Yine yorumlarını tabii üstüne.
Yaklaşık 2 ay önceki olaylar.
Evet.
Kamuoyuna yansıyan 2 tane ama toplamda benim görebildiğim kadarıyla 3 tane başvuruda 3 ayrı Uygur için Göç İdaresi sınır dışı etme kararı vermiştim.
Evet.
Açılan davalarda da idare mahkemesi ki yeni açılan idare mahkemeleri olduğunu özellikle belirtmem gerekiyor. Uzmanlık mahkemeleri olmakla birlikte bu işin hani biraz yeni olduğunu da ifade etmem gerekir. Açtıkları davalarda da reddettiler ve dediler ki hani siz Çin'e gönderilirseniz öyle başınıza çok ciddi bir sıkıntı gelmez mealinde davayı reddettiler. Aslında burada birkaç ayrı problem var. Birincisi, hem Göç İdaresi, idari makamlar hem yargısal makamlar geri gönderme yasağının ne olduğu konusunda tam olarak bir uzmanlığa ve bilgi sahibi olmaları gerekir. Eğer geri gönderme yasağı konusunda ki 6458 sayılı kanunun 4. maddesi geri gönderme yasağı, 55. maddesi sınır dışı edilecek yabancılar, 61 ve devamında uluslararası koruma ilişkin hükümler var. Bununla paralel olarak işte Anayasanın 17. maddesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 3. maddesi ilişkin içtihatlara baktığımız zaman bir kişi hakkında hangi iddia ile ilgili olursa olsun, varsayalım ki kişi hakkında terörizmden hükümlü olsun, o kişiyi zulme, kötü muameleye maruz kalabileceği bir yere gönderemezsiniz. İtalya'ya karşı.
Yani bu hem uluslararası hukukun hem ulusal hukukun gereği.
Aynen aynen. Ki tabii tabii.
Evet.
Hem kanuna kadar, uygulama yönetmeliğine kadar var. Daha yukarı gittiğiniz zaman da Anayasa Mahkemesi'nin içtihatları var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konuda içtihatları var ki en bilineni Çahal Birleşik Krallık kararı İngiltere'ye karşı, Sade İtalya kararı burada terörizme itham edilen kişilerde olsa dahi, kamu düzenini korumak bahanesiyle dahi olsa mahkeme diyor ki tamam ben bu ciddi bir sorun ama sen bu kişilerin yaşam haklarını ya da işkence, kötü muameleye maruz kalmama hakkını ihlal edecek şekilde gönderemezsin.
Hı hı.
Buna bir çare bul.
Gerekirse içeride tut.
Başka bir çare bul.
Yani gerekirse içeride tut.
Aynen.
Hapset ama yollama.
Bir çare bul ama bu şekilde gönderme. Şimdi bu geri gönderme yasağını çıkardığınız zaman göç hukuku, sığınma hukuku diye bir şey kalmaz. Yani hiçbir şekilde kalmaz. Yani uluslararası hukuk da kalmaz aslında. Çünkü aynı zamanda işkence yasağıyla da yakından ilişkili. Net olarak öğrenmiş olduğunu düşünmüyorum. Yani teorik olarak bu konu hala eksik olduğunu düşünüyorum. İkincisi, burada şu soruları sormak lazım. Bir, Göç İdaresi Çin vatandaşı olan Uygurlar hakkında niye sınır dışı karar alıyor? Almaması gerekir. Niye almaması gerekir? Eğer madem Çin'de, Doğu Türkistan bölgesinde, Doğu Türkistanlara yönelik ki sadece Uygurlar değil, Uygurlar, Kazaklar, Kırgızlar, Müslüman ve Türk Unsurlar var ve bunlar hakkında kültürel bir soykırım uygulanıyorsa bu kişilerin kendi ülkelerine gönderilmesi sadece kültürel de söylemek aslında eksik kalır. Yani bir halka evet net olarak bir soykırım. Belki Gazze'deki gibi değil ama orada o insanları büyük hapishanelere alarak yüz binlerce insanı bütün kültüründen, dininden yoksun bırakarak ve onu unutturarak eğer o yeni nesile o şekilde yetiştiriyorsanız buna da soykırımdır. Başka bir isim yok. Böyle bir durumda hele ki bizim ülkede ve hele de hükümeti düşündüğümüz zaman milliyetçi, dindar bir hükümetten bahsediyorsak böyle bir durumda en çok sahip çıkılması gereken Uygurlar hakkında bile sınır dışı etme kararı teorik olarak dahi olsa, kağıt üstünde olsa dahi bu kabul edilemez bir durum. Bu birinci aşama. Göç İdaresi'nin verdiği sınır dışı etme kararına karşı idare mahkemesi açılan davada idare mahkemesinin Çin'e gönderilmelerine sakınca yoktur gibi bir karar vermesi maalesef fecaat. Yani bu konu hakkında hem teorik hem de pratikte yeterli bilgi sahibi olmadıklarını, aynı zamanda Çin ve Doğu Türkistan'la ilgili menşe ülke bilgilerini de incelemediklerini gösterir.
Ya bu bilgisizlikten mi peki?
Yani en basit hali evet bilgisizlik diyebiliriz. Bu ciddi bir eksiklik. Ve dediğim gibi hani biraz hani belki kaba bir tabir olur ama acemilik yani hani mahkemeye yakıştırılmaz ama acemilik maalesef.
Peki şimdi o olay sıralamasını hatırlarsak o zaman Göç İdaresi haklı mı oluyor? Çünkü şöyle haklı mı oluyor? Tamam, sınır dışı kararını verirken haklı değil de prosedürel olarak konuşuyorum.
Evet. Prosedür olarak mahkeme onu haklı bulmuş oluyor.
Yani sonuçta mahkeme haklı bulmuş Göç İdaresi'ni, sınır dışını onamış bir şekilde.
Evet evet aynı. Ama burada aslında şöyle, gömleğin ilk düğmesini Göç İdaresi yanlış ilikliyor.
Ondan sonra artık evet.
O idare mahkemesi o yanlışı devam ettiriyor. Maalesef sıkıntı burada.
Evet.
Ha bir yerde Anayasa Mahkemesi şuradan burada durur ama bu kadar çok net olan tartışılması neredeyse çok fazla gerekmeyen bir konuda dahi böyle ağır hataların yapılması göç hukuku bakımından endişe verici bir durum.
Ama yani yargının sanki kusuru şöyle daha fazla. Benim yorumum da.
Ama bir dakika, yargıya hemen kusur atfediyoruz da idareden başlatmamız gerekiyor onu.
Ha.
Bir kere idarenin kanuna göre bu kişiler hakkında bu kararı almaması gerekirdi.
Tamam o öyle ama hani sonuçta idare veya yürütme genel olarak, yani sadece göç meselesinde konuşmuyorum.
Net. Bu birinci adım. Evet. Tamam, iyi, evet, yürütme idare anlamında söylüyorum.
Yürütme genelde hızlıca icra makamıdır ve o yargının denetiminde bir şekilde göz önünde bulundurduğu parametreleri her zaman göz önünde bulundurmayıp hızlı karar alabilir.
Evet. Doğrudur. Bazen şey ben alayım yargı düzeltsin diye düşünebilmiş olabilir.
Yargının denetim görevi var. Yani yargının işi budur.
Doğru.
Sadece denetleme.
Doğrudur. Doğru. Sadece denedim.
Yargının başka işi yok.
Aynen. Doğrudur.
Sanki ondan ötürü tamam idare, yani göç idaresi bu olayda yürütme bir hata yapmış ama yani yargının da bu hatayı doğru dürüst denetleyip dur dememesi sanki daha fecaat.
Evet. Hı. Şunu da ifade edeyim, yanlış anlaşılma olmasın.
Evet.
İstanbul'da 5 tane idare mahkemesi var. Göç hukukuna bakan, göç dosyalarına bakan.
Bunlar sadece göç dosyalarına bakıyor.
Sadece göç uzmanlık mahkemeleridir.
Öyle mi? Evet.
Evet, bunların tabii bir iki tanesi yeni kuruldu. Biraz belki onun da etkisi bir miktar olabilir. Ancak şöyle söyleyebilirim. Bunlar zaten istisnai kararlar ama tabii olmaması gereken kararlar ne olursa olsun.
Evet. Ya bir de yani insanların hayatları mahvoluyor.
Şunu da biliyoruz ki belki buna benzer onlarca yüzlerce dosyada şahısların lehinde sonuçlanmış ki ben takip ettiğim neredeyse istisnas yok.
Hı.
Bütün dosyalarda mahkemeler Uygur olan kişilerin lehlerine karar verdi.
Hı.
Biz aslında dönüp idareye yürütme kısmında şunu söylüyoruz. Ya bu kişiler hakkında zaten siz karar almaması gerektiğini biliyorsunuz. Mahkemelerden zaten red alıyorsunuz. Bu aynı zamanda mahkemeye külfet, avukata külfet.
Tabii iş yükünü De artıyor.
İdari külfet, kişiye ciddi biçimde bir endişe kaynağı ve hatta en sonunda bir de bu işin yargılama masrafları, vekalet ücreti de kamuya külfet.
Evet.
Bununla ilgili bu tür durumlardaki, bu sadece Uygurlar için değil, Suriye'de iç savaşı devam ettiği sürece ve geçici koruma statüsü devam ettiği sürece Suriyeliler için de geçerli. Onlar için de böyle bir şey karar alınmaması gerekiyor. Veya Çeçen, Özbek eğer kendi ülkesinde zulüm görme ihtimali varsa kanun 55. maddesi kapsamında alınmaması gerekiyor. Belki bir de şu soru akla gelebilir. Ya bu kişi belki bir suça karışmıştır.
Hı.
Kamu düzeni bakımından ciddi bir sorundur. Biz bundan istemiyoruz kendi ülkemizde. Tabiri caizse yani devlet otoritesi bunu istemiyor diye düşünülebilir. Fakat burada yine geri gönderme yasağı meselesi geleceğiz. Bu kişi insani bir çözüm sağlamadıkça ya da güvenli üçüncü bir ülkede bir imkan sağlanmadıkça bu kişi hakkında sınır dışı etme kararı alamazsınız.
Peki şöyle bir orta yol olabilir mi? Bu alanda çalışan başka avukat arkadaşlarla da sohbet ettiğimizde duyuyorum. Tam tabii dosyalar üzerine çalışmadığım için teknik detayına hakim değilim ama üçüncü güvenli ülke denen bir kavram da var.
Evet.
Hatta şöyle bir şey duyuyorum, onu da belki açıklarsan iyi olur. Geri gönderilmesi veya işte sınır dışı edilmesi düşünülen kişinin uyruğuyla, daha önce muhkum olduğu yerlerle alakalı olmayan, Türkiye'yle hiçbir alakası olmayan çok böyle ilginç başka kıtalardaki devletlerin bazen adı geçiyor.
Ve Almanya olabilir, Amerika olabilir, ne bileyim bazen Ekvador olur.
Ha.
Doğrudur.
Evet, mesela Ekvator'u duyuyorum. Hani ne alaka, atıyorum biri işte Afgan olsun veya Suriyeli olsun, olay Türkiye'de gerçekleşiyor.
Evet, evet. Hı.
Hiç ömründe oraya gitmemiş.
Hı.
Nasıl oluyor? Yani bunu böyle araya parantez içinde Ekvator <laughs> meselesini eklemek istedim. Çünkü duymuştum, ilgimi çekti. Çok üzerinde duramadım, anlayamadım.
Hı.
Bu üçüncü güvenli ülke olayı nasıl işliyor?
Burada aslında mesele şundan kaynaklanıyor. Bir, devletler yabancı olan kişilere sınır dışı edebilir.
Evet.
Bu genel kural. Evet, devletler vatandaş olmadığı için ve eğer herhangi bir sebeple o kişi ülkede istemeyebilir.
Evet.
Yargısal denetime gider. Burada bu işin temel kuralı ne demiştik? Geri gönderme yasağı.
Geri gönderme yasağı.
Geri gönderme yasağı yani kişi zulüm olan yere gönderemezsin. Kendi menşe ülkesi veya başka bir ülkeye. Burada bir çıkış kapısı bırakıyor devlete aslında bu bahsettiğimiz teorik bilgi.
Evet.
Yani kişinin zarar görmeyeceği üçüncü güvenli bir ülkeye gitme imkanı veya sınır dışı etme durumu. Özellikle Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatları üçüncü güvenli ülkeye sınır dışı etmeyi sıkıntı ya da problem görmüyor. Niye? Diyor ki eğer kişi gönderileceği yerde başına kötü bir şey gelmeyecekse ve eğer hani bahsettiğimiz o kötü muamele, yaşam hakkı ihlali, siyasi dini nedenlerle hapsedilme, zulüm gibi şeyler olmayacaksa tabii ki o zaman bir ihlal de söz konusu olmayacak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları üzerinden hani söylüyoruz.
Ama bir alakası olması gerekmez. Şimdi ben durup dururken Almanya'ya birini yolladım Türkiye olarak. Almanya nereden çıktı demeyecek mi bu sınır kapısında?
Ha, <laughs> şimdi burada biraz karışık olan şu. Aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin İlyas Ahmet kararı var Macaristan'a karşı. Sırbistan'a gönderilen kişilerle ilgili bir ihlal kararıdır aynı zamanda. Bizde de ben bunun çok yanlış uygulandığını düşünüyorum. Şöyle, bizde normalde aslında kanun 6458 sayılı kanun 55. maddesi daraltmış. Demiş ki geri gönderme yasağı kapsamındaysa ve birkaç husus daha var. Hamilelik, seyahat edememe durumu ile ilgili yaşlılık veya tedavi görme gibi durumlarda bu kişiler hakkında sınır dışı etme kararı alınmaz diyor. En dar olan ve aynı zamanda yani bu işi daraltan, yani Bu problemi net bir şekilde çözen. Kanun ve uygulaması gereken esas olan da budur. Ve sınır dışı etme kararı en azından belli bir süre kadar alınmaması gerekir. Fakat idare şartlı olarak alıyor. Onu da AİHM ve AYM'den biraz daha ihlal yememek için tabiri caizse böyle bir karar alıyorlar. İdare mahkemelerde yakın zamanda bu kararı uygun bularak sınır dışı davalarını reddediyorlar. Ancak burada şöyle ciddi bir sorun var. Bir, Ekvador, Fiji, Sudan ya da Almanya gibi ülkelerin sadece teorik olarak yazması bir anlam ifade etmiyor.
Evet.
İkincisi, kişilerin aileleri burada. Yaklaşık 10 yıldır burada. Bazılarının öyle oluyor ki 19-20 yaşındaki kişi ömrünün çoğunu zaten Türkiye'de geçirmiş oluyor. Bu bir yönüyle aile ve aynı zamanda yaşadığı ülke olması. İkincisi, argo tabirle Almanya'nın bundan haberi var mı desek.
Evet.
Yani Almanya'ya sınır dışı, yani hassas uyruklu kişiler için 3. güvenli ülke olarak gidebileceği yer Almanya yazıyor. Bazen Suriye'de yazıyor ama o saçmalığı zaten herkes farkında.
Ha, bu üçüncü güvenli ülke kategorisine ne sokuyor bu devletleri?
Ha diyor ki ben oraya göndereceğim diyor ama Almanya da kabul etmiyor. Türkiye de oraya göndermiyor.
Hani Almanya'nın bir deklarasyonu mu var? Dünyanın neresinden gelirse gelsin ben işte Suriyelileri, Uygurları kabul edeceğim diye.
Aslında hayır, öyle yok öyle bir şey yok. Yani Almanya yerine Belçika ya da Polonya'da yazmasında hiçbir fark yok. Burada Almanya'nın bir kabulü ya da hani otomatik olarak vizesiz onları kabul etmesi söz konusu değil.
Ya Fiji, Ekvator diyoruz. Nasıl yani bunlar devreye giriyor?
Buradaki amaç sadece şu. Teorik olarak o kişinin sınır dışı etme kararının iptal edilmemesi, sistemde durması ama aynı zamanda fizik olarak göndermesi ve işin pratiğinde de maalesef o Suriyeli olan kişileri gönüllü geri dönüş adı altında zoraki bir biçimde Suriye'ye göndermek. Esas sonuç da maalesef budur. Yoksa hepimiz de biliyoruz ki Almanya bunları kabul etmediği gibi fiziki olarak da fiili olarak da bunların Almanya'ya gitmesi zaten imkansız ve eğer giderse de veya sınır dışı edilirse de aile bütünlükleri bozacak başka hukuki sorunlar da söz konusu olacak. Almanya hani kabul etse bile, ama görebildiğim kadarıyla burada yargısal makamlar biraz daha idarenin işini kolaylaştırmak ve aynı zamanda biraz daha kamu düzeninin korunması, kamu yararı kavramı üzerinden eğer kişi hakkında bir soruşturma, kamu düzenini tehdit gibi iddialar varsa o zaman sınır dışı kararın hukuka uygun olduğuna dair bir gerekçe üretmek istiyorlar.
İlginç. Niye anlamadığımı anladım çünkü çok anlaşılacak bir şey yokmuş.
Böyle görüyorum.
Yani şöyle uluslararası hukuk perspektifinden ben hani meseleyi biliyorum.
Değil.
Aynı yani uluslararası hukuk kaynaklarında geri gönderme yasağının bir istisnası olarak üçüncü güvenli ülke meselesi var ama hani bunun uygulanabilmesi için ya bu ülkeye giriş yapmadan önce bir yerde olması lazım.
Evet. Hı hı.
Yani öyle bir bağlantı kuruluyor. Ya sen diyor buraya gelmişsin, bir şekilde kendini atmışsın buraya ama sen bundan önce de zaten güvenli bir ülke değilmişsin.
Hı.
Atıyorum Afganistanlı biri için İran, İran değilmişsin.
Ha o geri dönüş için evet doğrudur.
Ya öyle uygulanır.
Evet. Hı.
Yani ben uluslararası hukuk perspektifinden diyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin idari hukuku anlamında değil.
Hı.
Ya da hani pek rastladığımız bir şey değil ama gerçekten bir üçüncü ülke alakasız bile olsa işte Fiji gibi başka bir işte Okyanusya'da da olsa ya da Ekvator gibi Güney Amerika'da da olsa der ki kendi politikasıyla alakalı ben dünyanın neresinde olursa olsun yollayın bana, ben kabul ediyorum. O zaman Türkiye bunun notunu alır.
Şey de olabilir.
Der ki tamam siz bak buraya gittiğinizde kabul edileceğiniz garanti, üçüncü güvenli ülke var artık benim ülkemden gidin.
Yok yok hayır. Hı hı. Evet.
Ama böyle bir şey zaten ben bilmiyorum yani realitede böyle bir şey olur mu?
Yok, realitede şu da olabilir.
Ha.
O ülkenin vatandaşlarına vize uygulamıyordur. Kapıda pasaportu gösterip geçebilecek durumdadır. O zaman da imkanı vardır.
Ya da der ki sen buraya göç etme, oraya göç et.
Pratik olarak mümkündür. Evet.
Ama yani bunlar olmadığı sürece bir bağlantı kurulmasını anlamıyordum ben.
Hı hı.
Zaten Herhalde bu pratikte bir şekilde icat edilmiş ilginç bir hokus pokus yani.
Biraz daha hile-i şeriye yani net olarak onu ifade edeyim.
Evet, hokus pokus, evet.
Yani bunun başka bir açıklaması yok.
Peki son bir şey daha sorayım. Deminki soruya cevap verirken hatta daha önceki cevaplarda da birkaç kez geçti bu yargının rolü, işte yeni idare mahkemelerinin açılması, yargı, özellikle son söylediğin cümle dikkatimi çekti.
Hı. Hı. Hı.
Dedin ki hani yargının, mahkemelerin sanki idarenin işini kolaylaştırmak için bir zemin hazırlama çabası.
Hı.
Normalde yargının böyle bir görevi yok. Bilakis yargı idareyi denetler. Hani tamam, ülkemiz realitesinde bu başka alanlarda da bazen değişebiliyor.
Evet. Hı.
Hani çok da naif bir noktadan sormuyorum bunu ama bir yandan da durum bu. Yani yargı idarenin işini kolaylaştırmak için çabalamaz. Gerekirse yargı idareyi cezalandırmak için, yani onu daha doğrusu bir yaptırıma tabi tutmak için, denetlemek için.
Hukuk devleti içinde tutmak için, evet.
Şimdi yargı son zamanlarda mı böyle bir çabaya girdi? Eskiden beri mi böyleydi? Çünkü benim bildiğim böyle bir söylem yani son zamanlara kadar hiç avukat camiasında kullanılmazdı. Belki bana denk gelmemiştir. Yani idare mahkemesi, göç idaresi sıkıştı veya ilgili idari birim ya da işte kamu organı sıkıştı.
Hı. Hı hı.
O yüzden onlara bir çözüm üretiyor gibi bir şey duymamıştım. Son zaman, yani sadece bu yayında değil, son zamanlarda ben bunu duymaya başladım. Sen bunu <laughs> söyleyince de buna yakın bir şey şimdi aklıma geldi bunu sormak. Başka bir durum mu var idare mahkemeleriyle alakalı?
Belki bunu sadece idare mahkemeleri için söylemek doğru. Türkiye'de genel olarak yargı bağımsızlığı konusunda bence çok ciddi problemler var.
Evet.
İşin bir miktar liyakat kısmı ile ilgili var. Çünkü biz bazen dışarıdan yargı bağımsızlığının tam örselediğine çok şahit oluruz ama bazen yargının kalitesindeki düşüşte biz yargıya yapılan bir baskıyı da karıştırabiliyoruz. Öyle bir şey de var.
Evet. Bu da çok önemli.
O bir kere liyakat ve kalitesizlik de bir mesele.
Bu da çok önemli bir vurgu. Yani bizim gördüğümüz her tuhaf durum illa yargı bağımsızlığına bir ket vurma anlamına gelmeyebilir.
Aynen aynen. Her problem kesinlikle bir işin o yönü var.
Evet.
Fakat bir yandan da şunu da mesela biliyoruz ki Göç İdaresi 1. Baş Hukuk Müşaviri sulh ceza hakimlerini ve idare hakimlerini sık sık ziyaret ediyor ve göç dosyaları ile ilgili görüşüyorlar. Bu hani bir tek başına sorun değil ama şöyle söyleyeyim.
Görüşmesinin kendisi bir sorun mudur peki?
Hakimlerin bilgi belge talep etmesine doğru düzgün cevap vermeyen idarelerin biraz daha mahkemeleri, hakimleri yönlendirici şekilde bir görüşme yapması bu ciddi bir sorun. Hele şöyle ki bir ciddi bir sorundur. Kamuoyuna işte diyelim ki yakın zamanda Büyükşehir Belediye Başkanı'nın diplomasını iptaline ilişkin bir dava görüldü ve sırf ara karardaki sorular nedeniyle anlaşılan şimdi başkan görevden alınmış oldu. Şimdi böyle bir basit dosyada, basit dosya demeyeyim de hadi bir ara karar nedeniyle henüz nihai bir karar verilmiş olan kişi hakkında verilen bir kararda bile eğer başkan görevden alınmışsa bir bürokratın ya da buna benzer kişilerin hakimleri ziyaret etmesi ya da hakimlere toplantılar yaptırılması bu bir anlamda yargıya briefing vermek gibi bir durumdur. Bu kabul edilemez bir durum. Ha bunu hakimler ne kadar etkilenir etkilemez bunu bilmem. İnşallah etkilemiyorlardır ama bu aynı zamanda herkes insan ve şeyin idarenin özellikle üst düzeyden böyle ziyaretler yapması ben çok doğru bulmuyorum birebir. Yani biz avukatlar hakimler görüşmek istediği zaman görüşemiyoruz. Ki biz hani somut dosya ile ilgili belki bilgi belge vermek ya da acele ettirmek ya da usule ilişkin bir beyanda bulmak için gidiyoruz ama diğer yapılan ziyaretlerin daha çok dosyaların reddedilmesi edilmesine yönelik olduğunu düşünüyoruz. Maalesef biz başka bir ihtimal görmüyoruz. Ve yapılan toplantılarda da ki sulh ceza hakimleri çok genç hakimlerdir ve o kişilerin idari gözetimi ki bir önce bahsettiğimiz Muğla meselesi de onunla ilgilidir.
Bu arada biraz teknik bir soru olacak da yani hem ben <laughs> merak ediyorum hem izleyiciler için. İdare mahkemeleri bakıyor. Sulh ceza hakimliklerinin rolüne.
Şöyle o zaman toparlayayım, belki bunları netleştirmek gerekir.
Evet.
6458 sayılı kanun sınır dışı etme kararını iptalini idare mahkemelerine vermiş.
Evet.
İdari gözetimin sonlandırılmasında sulh ceza hakimlerine vermiş.
Ha, anladım.
Yani kişilerin geri gönderme merkezinin serbest bırakılmasına karşı yapacakları itiraz sulh ceza hakimine bakıyor.
Sulh ceza hakimliği.
Ki normalde sulh ceza hakimleri CMK kapsamında suçlara, kriminal olaylara, tutuklamalara, gözaltı olaylarına işte ifade alma, sorgu bu işlere bakarlar ya da el koyma vesaire, ev araması gibi.
Anladım.
İstisna olarak böyle bir idari gözetimin denetimi de ayrıca onlara verilmiş ki bir özgürlük kısıtlaması ilişkin olduğu için makul yaptığı bu tevzi ya da görevlendirme.
Evet.
Sınır dışı etme kararının hukuka uygunluğu konusu da idari yargıya verilmiş, idare mahkemelerine.
Evet. O yüzden bu iki ayrı merci alakalı bu işle.
İki ayrı, aynen ayrı ayrı. Suç ceza hakimliklerinde özellikle hakimlerin çoğunun genç olması ve sürekli de suç olaylarıyla uğraşmasından dolayı ve son 1-2 yıldır bence idarenin hakimlere çok ciddi ve ağır bir biçimde etki etmesi nedeniyle artık kanundaki bu neredeyse etkisiz hale geldi. Yani idari gözetime, sulh ceza hakimlerine itiraz etmek kanunda teorik olarak bir olmasına rağmen artık fiiliyatta çok fazla bir faydası yok.
Bu da çok önemli.
Göç İdaresi bu önemli bir nokta çünkü göç idaresi bırakıyor ama hakim yine bırakmıyor.
Yani altını çizmek lazım bunun. Evet. Çünkü kağıt üstünde kalan bir hakkın bir hak anlamında önemi yok.
Maalesef çok fazla bir anlamı yok.
Efektif kullanılamadığı sürece.
Aynen. Böyle. İdare mahkemeleri için onu söyleyemem. İdare mahkemeleri çoğunlukla maalesef hani uzmanlık bakımından hala kat edilmesi gereken mesafeler hala var. Ki bu sadece hakimler için değil, biz avukatlar için de geçerli. Göç idaresi yürütme için de geçerli. Ya da yargının bir parçası olarak en çok belki biz avukatlar için de geçerli. Sadece onlara çuvaldız batırmayalım. Yani bizde de avukatların ne kadar düzgün dilekçe, ne kadar hazırladı, ne kadar düzgün işini yaptı, savunma yaptı. Bunlar da bizim için sorun. Bu anlamda aslında hem yürütme hem yargı kısmında hem de avukatlar savunma kısmında bu konunun ciddi bir biçimde eğer bir uzmanlık konusuysa uzmanlık olarak daha iyi hale getirilmesi ya da bir uzmanlık alanı halinde daha iyi bir şekilde işlemesi lazım bu işin. Bu eğitimli olur, zamanla bu işin tecrübesiyle olur ama kesinlikle bu konudaki eğitimler ve uzmanlaşmaların önünün açılması gerekir. Bir önceki o yargı meselesine gelirsem, idare mahkemelerinde tabii ki onlar da insan, konjonktürden de etkileniyor. Zafer Partisi'nin veya seçimlerdeki ifadelerin de onları muhakkak bir biçimde etkilediği kesin. Ama sonuçta hukukçular her ne kadar bir kısmı iktisadi ve idari bilimlerde falan mezun olsa da sonuçta yargısal denetimle görevli olan yargıçlardır ve idareyi hukuk devleti sınırları içerisinde tutmakla aynı zamanda bence görevleri var. Yani benim hani kabaca özetlemek itibariyle söyleyeyim.
Evet.
Çünkü niye? İdarenin attığı adım eğer hukuka aykırıysa, keyfiyse idari yargı onları düzgün, doğru yolda tutmakla o şekilde karar verir. Sen buraya git demez genel itibariyle hani idarenin yerine geçerek karar vermez ama idarenin verdiği karar hukuka aykırıysa sen orada dur ya da Bunu yapamazsın, bunu yapman hukuka aykırı diye söyler. Fakat bir yandan da idare hukukunda şöyle bir şey var biliyorsunuz. İdare hukukuna ilişkin bir kanun yok. Yani idare çeşit çeşit kanunlar var. İdarenin takdir yetkisi var ve böyle olunca da idari yargı dediğimiz zaman bir miktar ortada kaldıkları zaman kamu yararı ve kamu güvenliği gibi söz konusu olduğu zaman idarenin lehine karar çıkma ihtimali biraz daha yüksek olabiliyor ki o tür durumlarda eğer ortada bir insani kriz varsa bu ciddi bir biçimde problem olabiliyor.
Evet. Ağzına sağlık abi. Bence gayet iyi üzerinden geçtik. Teşekkürler yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.